Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi yaptığımız kuluçka makinesinde kendi tavuklarımızın yumurtladığı yumurtalarla şöyle gösterelim. Tekrar bir kuluçka makinesini çalıştıracağız. Evet Mihri Nisa, ne yapıyoruz şimdi?
Diyoruz.
Yumurtaları dizip yönlerini belirlemek için çiziyoruz, değil mi?
Bak bunu ben yüz çizmiştim. Bu ördek yumurtası.
Hadi bakalım. Şimdi bunlar.
Bu bir tane daha ördek yumurtası yok değil mi?
Bir tane daha. Aa, senin ördeğin yumurtluyor mu? Senin ördeğin de yumurtlamıştı sanki.
Ha, yumurta işte evet var.
Hı. Onu da koy. Bakalım senin yumurtandan çıkacak mı?
Niye yumurta? Niye öyle yapıyoruz?
Şimdi her gün bunları çevirmemiz gerekiyor ya. Yumurtaları çevireceğiz ya her gün.
Hı hı.
Yumurtaları çevirdiğimiz zaman yönünü kaybetmeyelim diye. Anladın mı?
Baba ben kendi yumurtamı yapabilir miyim? Bu arada bu böyle açılıyor.
Sen
Açılınca içinden civciv. Elimi çekeyim.
şimdi yumurtaların
Baba ben de dizmeye yardım edeyim mi?
sen beni çekebilirsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Uy.
Kır.
Kırılmadı en azından.
<laughs> Mihri Nisa. Yuvarlaklar üste gelecek. Yuvarlaklar üste gelecek. Hangisiydi o? Çatlamış olabilir mi? Çatlatmışsın bunu.
Olsun.
<laughs> Olsun. Bunu yeriz.
Daha kolay kırarsın. Yumurtasını.
Değil mi? Doğru. Hepsini çatlatalım mı?
Çatlatalım.
Oo, dur, bu da çatladı.
Dedin ya.
Kızım şaka yaptım ya sana.
Arkadaşlar oh. En azından bu gerçek değil.
Mihri şaka mısın bu akşam? Kaç tane var Mihri, saymak ister misin?
Olur. Bir.
Dokunmadan say.
Bir.
Tamam. Sen saya dur, ben de buradan. Ortamın nemli olması için su koyuyoruz. Suyun üstüne şöyle kapak gibi bir şey koydum ki civcivler çıkarsa suya düşmesinler diye. Şurada şeffaf bir kapak var. Görmeyebilirsiniz belki. Yumurtamızı bitti mi sayım?
20.
20-10. Daha 30. Tamam. 20-10 tane yumurta varmış arkadaşlar.
Ya ben ayarlayabilir miyim bu makineyi?
Tamam. Şimdi şöyle bir termostatımız var. Termostata 36.4 pardon 37.4 değerini girdik. Bu 37.4 aşağı sıcaklık aşağı indiğinde çalışıyor. Yukarı çıktığında da duruyor.
Arkadaşlar bakın ayarlayayım.
Hep o seviyede tutmaya çalışıyor termostat. Fanımız var ısıyı eşit dağıtabilmesi için. Ve şurada nem ölçerimiz var. Nem de %50 ile %60 arasında olması gerekiyor. Evet. Bismillah deyip prize takacağız. Bu şekilde 21 gün sonra inşallah civcivlerimiz çıkacak.